Teslimatın hemen öncesinde çok popüler bir yetkili nokta tarafından yapılmış, uygulanmış bir folyo. Maalesef üçüncü yılda, üçüncü yılını doldurmadan aldığı görüntüyü az önce izlediniz. Şimdi asıl mesele bundan sonra başlıyor aslına bakarsanız. Folyo, hani bazen söylüyoruz ya, folyo zaten kendisini koruyamamış, aracı nasıl korusun falan diyoruz ya. Burada olay biraz daha farklı maalesef. Çünkü folyonun altında kullanılan yapışkan aracın vernik yüzeyine de zarar vermiş. Birazdan detaylı olarak onu da göreceksiniz. Bunun üstelik geri döndürülebilir bir tarafı maalesef yok. O deformasyon tümden orayı yok etmiş. Hani o izler, böyle ezik niteliğindeki izler tümden oraya zarar vermiş konumda. Bu Hani birazcık mantıken sizce de e, yanlış değil mi? Biz normal şartlarda o folyoyu niçin yapıyoruz? Aracın dış etkenlere karşı koruma altında olsun, korunsun diye aracın boyası için. Şimdi nasıl bir şey geldi? Yani hani nasıl bir koruma sağladı bu? Bizim boyamızın üzerinde üç tane oluşacak, örnek olarak söylüyorum, taş izini engellemiş oldu. Peki şeffaf folyoyu kaldırdıktan sonra geri döndürülemez durumda olan yüzey deformasyonu ne olacak? Gerçekten burada maalesef hani birazcık e, sitem etmekte haklı olduğumuzu, olduğunuzu hem bizim hem sizin düşünüyorum. Bu aralar biliyorsunuz özellikle sıfır araç piyasasında bayiler maalesef e, hani bu yaptıkları, e, verdikleri fiyat kısmı birazcık hani standart fiyat sonrasında fazladan alması gereken, alınması gereken bazı bedeller falan oluyor ya, onları bu şeffaf kaplamalardan, folyolardan e, kazanıyorlar. Çok açık bir şekilde belli. Faturalandırdıklarında da çok astronomik rakamlar yazıyorlar zaten bunları. Ama size sorulmadan yapılan bu işlemler maalesef bu hale gelebiliyor. Bu ara bir de e, özellikle ekspertiz tarafındaki e, bazı firmalar şeffaf folyoların araca zarar verdiği şeklinde bazı ifadeler kullanmışlar. Kesinlikle doğru. Ona katılmamak mümkün değil zaten. Şeffaf kaplama niteliği düşük olan kullanıldığı zaman araca zarar verir. Biz de şu an zaten bu videonun içeriğinde size bunu gösteriyoruz. Ne yapmanız lazım? Şimdi ben kendimi sizin yerinize koysam ne yapardım? Bir, güvendiğim yeri tercih etmem gerekir. Kullandığı ürünün ne olduğundan emin olmam gerekir. Şu an parlak olması, ultra parlak olması, çok yüksek parlaklığa sahip olması, hani bir sürü şey sayılır. Çünkü siz böyle bir fiyat araştırmasına girseniz bunların hepsi hani karşınıza çıkacaktır zaten. Bu yeterli değil. Gerçekten yıllar sonra söküldüğünde aracın boyasına zarar vermeyecek nitelikte ürün olması gerekiyor. Şu an biz Detailing Dükkanı markalı olarak ifade ettiğimiz folyolarda bunu sağlıyoruz zaten. Bu süre zarfında aracınızın boyasına herhangi bir zarar vermeyeceğini de zaten garanti ediyoruz. Bizim kullandığımız folyolarda kullanılan yapışkanlar akrilik yapıştırıcılardır ve akrilik yapıştırıcılar boya yüzeyine zarar vermezler. Maalesef bu yapışkan, aslına bakarsanız hani poliüretan pahalı bir malzeme diyoruz ya. İnanın yapışkan da poliüretan kadar pahalı. Bunun da çok çeşidi var. Burada eğer ki sadece yüzeye yapışacak şekilde bir, ne bileyim, yapışsın yeter diye düşünülen bir imalatçının ürettiği bir şeffaf folyoyu kullanıyorsanız sonuç az önce bahsettiğim Passat'ın kaputundaki görüntüden kaçınılmaz olacaktır. Bu arada durum kötü, elbette ki zarar vermiş zaten diyecek bir şey yok ama büyük bir ihtimal bu yazı geçirseydi o kaputun üzerinde o şeffaf folyo kalsaydı tahminimce yüzeyden ayrıştırılamayacaktı bile. Dolayısıyla hani hem bir taraftan zararı söylüyoruz ama zararın neresinden dönülürse kar kısmını da burada ifade etmekte fayda görüyorum. Toparlamak gerekirse aracınızın üzerine Neyi koruma olarak uyguladığınızı, niteliğini mutlaka bilin. Poliüretan olması gerekliliğine mutlaka dikkat edin. Hani P P F ifadesi sizin aracınıza yaptırılması için yeterli değildir. Daha önce P V C ifadesi çok kullanılıyordu biliyorsunuz. P V C değil P P F'tir deyince folyo iyi olduğu anlamına gelmiyor maalesef. Ulaşırsanız da, eğer böyle bir ihtiyacınız olduğunda ulaşırsanız da ben kapsamlı bir şekilde zaten her gün defalarca, onlarca müşterimize bu folyoların farkını, niçin fiyatlarının daha yüksek olduğunu açıklıyorum. Fiyat sizi aldatmasın. Biz yani şunu daha önce yine önceki videoları izleyenler biliyorlardır. Poliüretan nitelikli, aracınıza zarar vermeyecek bir folyo ucuz olamaz. Çok net. Yani hani bunların maliyetleri dünya piyasasında belli. Eğer ki ama aracın üzerinde de kullanılan şeffaf kaplamanın yapışkanının ne şekilde bir görüntü aldığı ve verniği nasıl deforme ettiğini bir de böyle görmenizi sağladığımı düşünüyorum. Hani böyle bir genelleme ne kadar doğru olur bilemiyorum ama ben şu ifadeyi kullanacağım zaten videonun başlığında da bunu göreceksiniz. Şeffaf kaplama aracın boyasına zarar verir. Çok net söylüyorum. Neyi kullanacağınızı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bununla ilgili zaten az önce detaylıca açıklamalar yaptım. Ee, zararın boyutunun ne olduğu ya da ne seviyede kurtulacağı. İşte bu hani şeydir, duruma göre değişecek olan bir şey. Ne zaman müdahale edildiği, ne zaman fark edildiği. Ama e, bunun oluşmaması için eğer ki şeffaf kaplama kullanıyorsanız sadece güvendiğiniz noktalardan niteliği yüksek filmleri, folyoları kullanmanızda fayda vardır. Onun dışında zaten koruyucu bir etkisi olmadığı gibi zarar verdiğini de bu videonun içeriğinde detaylıca anlatmış olduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.